Ruanda soykırımının ideolojik temeli Darwin'in evrim teorisine dayanmaktadır. Evrim teorisi, canlıların gelişimini doğada var olan yaşam mücadelesine dayandırmaktadır. Teorinin kurucusu Charles Darwin'e göre, doğada acımasız bir yaşam mücadelesi, daimi bir çatışma vardır. Güçlüler her zaman güçsüzleri yok eder ve gelişme de ancak bu şekilde mümkün olur. Darwinizm, insanların hayvanlar gibi yaşadığı ve davrandığı bir dünya kurma özlemindedir. Bu Darwinist orman kanunları toplumlara uygulandığında tarih boyunca ırklar ve milletler arasında çatışma ve savaşların baş göstermesi kaçınılmaz oldu. Dünyanın birçok yerinde katliamlar, savaşlar, cinayetler, barbarlıklar sözde bilimsel bir kisveye büründü ve 20. yüzyıl acıların ve acımasızlıkların yüzyılı oldu. Darwin'in kayırılmış ırkların korunması hakkında yazdıkları ve özellikle İnsanın Türeyişi kitabındaki bilim dışı iddiaları, Almanların Aryan ırkının, İngilizlerin ise Anglo-Saksonların üstün oldukları yanılgılarını destekledi. Nazilerin İkinci Dünya Savaşı'nda yaklaşık 40 milyon insanı katletmeleri, Güney Afrika'daki apartheid sistemi, ABD'de zencilere, Avustralya'da ise aborijinlere yönelik ırk ayrımcılığı hep Darwinizmin ırkçılığa verdiği sözde bilimsel desteği kullanarak güç buldu. Bu ideolojiler artık geride kaldı. Evrim teorisinin geçersizliğinin anlatılmasına artık gerek yok diyenler çok yakın bir tarihte 1994 yılında Ruanda'da 100 gün içinde 800 bin Hutu ve Tutsi'nin kafatası ırkçılığı nedeniyle öldüğü gerçeğini nasıl görmezden gelebilirler? Ruanda soykırımının temeli, Belçika'nın Birinci Dünya Savaşı'nın ardından bu ülkeyi sömürgeleştirdiği yıllara uzanmaktadır. Bu yıllarda Darwin'in evrim teorisi bilimsel dayanak gösterilerek Ruanda bölgesinde yaşayan insanların Ari ırk ile aşağı ırk olarak kabul edilen zenciler arasında bir geçiş ırkı olduğu iddia edildi. Kafatası ölçümleri yapıldı. Ruandalı Hutular ile Tutsilerin aslında ortak olan dil, gelenek, etik geçmişleri ve kültürleri yok sayılarak yapay bir ırksal ayrımcılık politikası izlendi. Belçikalı yöneticiler ırksal ayrılığı körüklemek amacıyla etnik kimlik kartı uygulaması yaptı ve herkesin ırkının yazıldığı kimlikler dağıttı. 1930-1994 yılları arasında Hutular ile Tutsiler arasında devam eden ırkçılığa dayalı uygulamalar ülkedeki çatışmaları doruk noktasına getirdi.
Ve 1994 yılında Birleşmiş Milletler'in son anda müdahalesine rağmen 100 gün içinde tam 800 bin Ruandalı hayatını yitirdi. Bu katliam sırasında Birleşmiş Milletler Barış Gücü Komutanı olarak bölgede bulunan Romeo Dallaire'in o günleri anlattığı Şeytanla Tokalaşma isimli belgesel yapımda Darwinist çevrelerce bu bölgede kafatası ırkçılığının nasıl desteklendiği şöyle anlatılmaktadır.
People growing up, learning certain mythologies about themselves and their neighbors.
Aslında problem bu ülkeyi sömürgeleştirmiş Belçikalıların etnik çalışmaları ve antropologların eğlence olsun diye kafa boyutları üzerinde yaptıkları delice ve vahşice teorileri tarafından ortaya atılmış ve bu etnik farklılığı kimlik kartlarına yazan yöneticiler yaratılmıştı.
Problem that essentially was created by the Belgians who had this country as a colony through the whole ethnicity exercise and their anthropologists who had gone on a wild spree of idiotic theories, sizes of heads and this and that, and the administrators included the ethnicity on the ID cards.
Ve bu ülkeyi özde farklı kökenlerden olmaktan kaynaklanan bir bölünmeye götürmüştü. Hutuların ya da Tutsilerin gerçekte yüreklerinde etnik farklılıktan kaynaklanan bir nefret olmadığını anlıyorum.
That split and identifies you as out.
Ama bu nefret yıllar boyunca büyük güçler tarafından dürtülmüş ve cesaretlendirilmiştir.
I understand ethnic hatreds weren't really in the soul of Hutu and Tutsi, but
Sosyal Darwinizme göre insanların kafataslarının ölçülüp bu ölçümlere göre sınıflandırılmaları gerekir. Bu çarpık düşünceye göre sözde alt sınıflarda olanlar acımasızca ezilir, sömürülür ve ortadan kaldırılır. İnsanların ve toplumların ancak bu vahşeti uyguladıkları takdirde ilerleyeceğine inanan bu kişiler için bu yolda yapılan katliamlar, soykırımlar, zulümler, acımasızlıklar bir tür başarı olarak kabul edilir. Bu başarıyı elde edemeyen insanlar, toplumlar, kültürler ve milletler ise yok olmalıdırlar. Şüphesiz bu çok sapkın ve tehlikeli bir düşünce yapısıdır. Darwinizm tehlikesi görmezden gelinmemelidir. Unutmamak gerekir ki, Darwinizm ve Darwinizmi temel alan tüm toplum modelleri, insanlığı büyük felaketlere sürükleyecek modellerdir. Allah'ın insanlara emrettiği ve Kur'an'da bildirilen ahlak ise, toplumları her zaman için refaha, huzura ve barışa götürecek bir ahlaktır. Geride bıraktığımız yüzyılda yaşanan acıların 21. yüzyılda artık tamamen sonlanması ve bu yüzyılın barış ve huzur dolu olması için tek yanlı, dogmatik Darwinist eğitime son verilmelidir.